Dans terapi, bireylerin duygusal, bilişsel, fiziksel ve sosyal bütünlüğünü desteklemek için dans ve hareketin tedavi amacıyla kullanıldığı bir yöntemdir. Temeli beden ile zihin arasındaki güçlü ilişkiye dayanır ve kişinin hareketlerinin içsel dünyasını yansıttığı kabul edilir. Bu nedenle dans terapi yalnızca bedensel aktivite değil, aynı zamanda duyguların ifade edilmesi ve farkındalığın artmasını sağlayan bir süreçtir. Seanslar bireysel ya da grup halinde yapılabilir ve katılımcının dans deneyimine sahip olması gerekmez, önemli olan kişinin kendini hareket yoluyla ifade edebilmesidir. Dans terapinin amaçları arasında stres ve kaygıyı azaltmak, depresyon belirtilerini hafifletmek, beden farkındalığını artırmak, özgüveni geliştirmek ve sosyal iletişim becerilerini güçlendirmek yer alır. Bunun yanında fiziksel açıdan esneklik, koordinasyon ve dayanıklılığı da destekler. Günümüzde dans terapi, kaygı bozuklukları, travma sonrası stres bozukluğu, otizm spektrum bozukluğu, yeme bozuklukları ve kronik ağrı gibi durumlarda destekleyici tedavi olarak uygulanmakta, aynı zamanda sağlıklı bireylerde stres yönetimi, yaratıcılığı geliştirme ve beden-zihin uyumunu artırma amacıyla da tercih edilmektedir.